Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bir kelp farmı yapacağız. Kelpler neden bizim için önemli? Çünkü şu yüzden. Biliyorsunuz ki kelpler bazen bizim kömür ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyor ya da e, kemik tozu elde edebiliyoruz kemik kelplerden. Biz tamamen şu an kelpleri bu amaçla kullanacağız. Biz peki bu kelpleri bu amaçla kullanıyorken başka ne şekilde kullanabiliriz? Kömür yakıp yapıp yakıt halinde de kullanabiliriz. Serverlarda çok işimize yarayacaktır. Biliyorsunuz ki biz şu an bir e, sunucuda oynuyoruz. Beyland sunucusunda oynuyoruz. Beyland sunucusunda da bu kelp farmına birazcık benim ihtiyacım var. Neden var? Çünkü bunları satacağım. Elimizde o kadar çok kemik tozu var ki artık kemik tozlarını atacak bir yer arıyorum ve bulamadım. O yüzden şu an en iyi verimli kullanabileceğimiz yer ise bir kelp farmı. O zaman hızlıca yapımına geçelim. Siz de o sırada kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Beğenmeleriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Bir de abone olursanız var ya tadından yenmez. Arkadaşlar öncelikle yere bir tane toprak koyuyoruz. Ardından önüne bir tane derin kayrak taşı ya da herhangi bir blok fark etmeksizin. Sonrasında buraya bir tane dispenser yerleştiriyoruz. Tam şuraya. Ardından bunun üstüne ise bir tane piston koyuyoruz. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra ardından buraya geliyoruz, bir tane toprak atıyoruz. Sonrasında bir, iki, üç, dört. dört blok yükseliyoruz. Ardından bunun üstüne de iki tane atıyoruz. Ardından buraya gelip bir tane daha toprak koyup sonrasında bunun üstüne üç blok daha yukarı çıkıyoruz. Tabii şurası olmadı. Burayı kırıyoruz. Burayı kırmayı unutmayın. Dispenser önü açık olması gerekiyor. Ardından şu toprakları da kırabiliriz. Bunlara ihtiyacımız kalmadı. Sonrasında arkadaşlar buraya geliyoruz. Dispenser'a bakaraktan şuradan şöyle iki tane huni çekiyoruz. Ardından elimize sandıkları alıp bunları da şuradan şöyle bağlıyoruz birbirine. Ardından şuradan şöyle bir uçmamız gerekecek birazcık. Buraya gelip sandığı buradan bir de şuradan şöyle yanına bakıp burayı da böyle double chest haline getiriyoruz. Sonrasında arkadaşlar bu yukarıya koyduğumuz sandığın üstüne de bakıp ona bakaraktan bir tane daha huni yerleştiriyoruz ve şeklimiz tamamen bu olmuş oluyor. Ardından bunların önüne gelip buraya bir tane toprak atıyoruz. Ardından dört blok yukarı çıkıyoruz. Buraya kadar geliyoruz. Ardından bunu böyle iki tane uzatıyoruz. Sonrasında şuraya bir tane toprak yerleştirip buraya bir tane cam atıyoruz. Ardından şu geri kalan camları da şuradan şöyle iki tane çekip bırakıyoruz. Toprağı da kırıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Buraya geliyoruz. Öncelikle şuradan bir tane cam, e, geri kalan camlarımızın ikisini bu tarafa atıyoruz ki bizim kelplerimiz buradan böyle yukarıya çıkıp da sonrasında buradan böyle pırtıp dışarıya doğru gitmesinler diye. Sonrasında buraya bir tane su döküyoruz. Bu su hem aşağıya hem bu tarafa doğru gidiyor. Ardından buradan aşağı inip bir tane şuraya kelp yerleştiriyoruz. Bu burada duracak. Hiçbir şekilde büyütmüyoruz. Hiçbir şekilde elleşmiyoruz buna. Sonrasında buraya gelip bir tane de redstone lambası yerleştiriyoruz. Bu bizim e, sistemimizin açık ya da kapalı olduğunu gösterecek şey olacak. Ardından buraya geliyoruz. Şu en üstteki değil de bir altındakinden bir tane şalter yerleştiriyoruz. Sonrasında buraya gelip bir tane normal taş koyuyoruz. Ardından buraya eğilip yukarıya doğru bakaraktan bir tane gözlemci yerleştiriyoruz. Gözlemcinin gözleri uçamadığım için alışmışım serverda uçmaya. Yukarıya bakıyor. Sonrasında arkadaşlar bunları bu şekilde koyduktan sonra buraya geliyoruz, bir tane toprak atıyoruz. Sonrasında bu toprağın üstüne bir tane, toprağın önüne bir tane, bir de toprağın altına taşlarımızı yerleştiriyoruz. Sonrasında toprağı kırıp şuradan ikinci bloktan yukarı doğru çıkıyoruz. Ardından buraya gelip bizim redstone'larımızı yerleştiriyoruz. Toprakları tekrardan kırıp şuraya bir tane redstone yenileyicisi atıyoruz ve bunu bir tık açıyoruz. Şu an tamamen sistemimizin şekli budur. Ardından şuradaki toprağı da kıralım. Çirkin bir görüntü elde ettirmesin bize. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Burada olaylar birazcık karışıyor. Buraya geliyoruz, iki tane taşımızı atıyoruz. Tabii şimdi diyeceksiniz ki iki tane taş atmak mı karıştırıcı? Kesinlikle değil. Ardından buraya gelip bir tane taş atıyoruz. Sonrasında bunun önüne de bir tane taş bırakıyoruz. Ardından elimize karşılaştırıcımızı alıp bu karşılaştırıcıyı bu tarafa doğru baktırıyoruz. Sonrasında şuraya bir tane redstone meşalesi atıyoruz. Ardından bu redstone meşalesinin üstüne kapatıyoruz. Ardından bir de bu redstone meşalesinin hemen yanına bir tane daha blok yerleştiriyoruz. Buraya yerleştirdiğimiz bloğun üstüne bir tane redstone tozu atıyoruz. Sonrasında buraya koyduğumuz bu meşalenin üstündeki bloğun üstüne de bir tane daha meşale atıyoruz ki bu sönsün. Yani bu da son olacak. Burada sürekli bir saat olacak. Bu saat yanıp çalıştıkça da bizim şuradaki pistonumuz, hatta piston değil de adı neydi? Dispenser'ımız bunun içerisine kemik tozlarını basacağı için bize verim sağlamış olacak. Tabi bu sistem burada bitmiyor. Bir de biz buraya lamba koyduk bunun çalışıp çalışmadığını anlamak için. Ardından buraya geliyoruz. Meşalenin üstüne bir tane atıyoruz. Bunları bu şekilde bağlıyoruz. Ardından buraya üç tane de redstone tozu attığımız anda sistemimiz hazır hale geliyor. Şimdi elimizde benim iki tane iki stack şeyimiz var. Kemik e, kemiğimiz vardı. Onları da altı tane kemik tozuna çevirdik. Ardından buraya gelip, buraya değil, şu tarafa gelip bunların içerisine bunları yerleştiriyorum. Kemik tozları yavaş yavaş emiliyor. Emildikçe bu tarafa doğru gidiyor. Ve şu an sistem çalışıyor. Hep alıp verişinde birer birer yukarı doğru bunlar çıkacaktır diye düşünüyorum. Aynen, yavaş yavaş gidiyor. Normal şartlarda bunun burada kalmaması gerekiyordu. Diğerleri gibi yukarı doğru gidip yukarıdan yolunu bulması lazımdı ama bu arkadaş mecburen burada bir sıkıştı. Şunu şöyle kapatsam yukarı çıkar mı? Çıkmıyor. Aç kapat yapalım bir. Yok, düzelmedi. Neyse. Yani sistem bu şekilde çalışıyor. Bunu da şeylerde kullanabilirsiniz. Serverlarda kullanabilirsiniz. Serverlarda işinizi göreceğini düşündüğüm bir farmdır. Kendisi şurada bir iki tane kaldı abi. Onu alabilir miyim ya? Gerçekten çok rahatsız etti. Bunlarla şöyle birleştirelim. Arkadaşlar saatte tam beş bin tane kelp veriyor. Gerçekten kullanışlı, olası muhteşem bir farm şekli kendisi. Güle güle kullanın. Ardından kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.